Allah Azze ve Celle her kişiyi, ferdi bununla mesul tutmuş ve her kişiye, ferde, batıl ortamda doğurduklarına da, hak ortamda doğurduklarına da aynı yaratılışı, donanımı, fıtratı vermiş ki, hakka, hak içerisinde doğsa bile hakka tanık olup değerini, gerçekliğini bizatihi kendisi görmesi, buna şehadet etmesi. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelenlere, gidenlere ki hakkı anlatıyordu. Onlara Allah'a iman nedir? Sordular, ne yapmamız gerek? Biz geldik. Aramızda Mudar kabilesi var. Öyle öğret ki biz alalım onu, bize yetsin, bizi cennete götürsün. Götürelim, insanlara anlatalım. Onlar da bu gerçeği görsün, onlar da cennete gitsinler. Başta Allah'a iman dedi. Tamam dediler ama sordu. Dedi ki Allah'a imandan ne anlıyorsunuz? Böyle hemen tamam dediniz, hemen olduğu gibi söylediğimi yani kabul ettiniz. Bunun kendisi nedir? Cenab-ı Hakk'a iman nedir? Dediler ki Allahu ve Resuluhu alem. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Yani onu da bize anlat. Dedi ki en teşhede. Buna şehadet etmek, buna tanık olmak, buna bizatihi kendi şehadetinle meselenin içerisinde ondan gayrı bir ilah olmadığına, olamayacağına, ayet ayet kendi varlığından başlayarak her şeyin varlığında ondan gayrı bir ilah olamayacağını görmek. Nesnelerin, cisimlerin ilah olamayacağını görmek. Cinlerin, insanların ilah olamayacağını görmek. Onun uluhiyetinde yegane, tek kudret olduğuna tanık olmak, buna şehadet etmemiz gerek. Bunu bizatihi her bir ferdin, evet benim dinim gerçekten hak. Eğer ben şu batıl dinlerde olsaydım, terk eder hakka gelirdim yani. O kadar durumun farkındayım. Eğer benimki batıl olsaydı bırakır hakkın arayışı içerisinde olurdum. Yegane tek ilahın ve onun indirdiği vahyin peşine düşerdim. Meseleye kayıtsız değilim. Yukarıdan geldiği gibi üzerimden geçiyor değil. Bende belli bir filtre var, fıtratım var benim ve bunu çalıştırdım, işlettim. Ama eğer fıtratın anlamsız olduğunu, fıtratın bunları değerlendiremeyeceğini, dolayısıyla da hak denilen şeyin denk gelirsen bahtiyar ol, bahtiyarsın, denk gelmezsen ayırt edemezsin gibi bir anlayış üzere inancı görmeye başlarsak, ferdin hangi ortamda doğarsa doğsun, Ortamdaki inancı görme, analiz etme, hakkını batıldan ayırt etme sorumluluğunu inkar edersek, o zaman sistemi de inkar etmiş, dini de, dinin gerçekliğini de, Allah Azze ve Celle'nin gerçek manada bir iptila oluşturduğunu da inkar etmiş oluruz. Ortam rastlantısal, her kişi içinde doğduğu ortama gebe. Kullu mri'in bima vulide fihi rahin gibi olur. Kim nerede doğuyorsa doğduğu ortamdaki sonuçlara gebe demektir. Halbuki öyle değildir. Kullu mri'in bima kesebe rahin. Her kişi kazandığına rehindir. Cenab-ı Hak kişi ancak kazandığının rehinesidir. Peşine düştüğü ve elde etmek istediği şey. Kendi iradesi, kendi seçimi, kendi tercihi. Kişinin akıbeti buna göre sonuçlanır. Doğduğu ortama göre sonuçlanmaz. Bir kimseyi dünyada diyelim iyi bir ortamdan Cenab-ı Hak göndermiş. Neticesi diyelim şöyle oldu. Kötü ortamdan gönderseydin ya Rabbi, neticesi ne olurdu desek Allah Azze ve Celle aynı olurdu diyor. Çünkü netice onun kesbine, onun kazanımına bağlı gelişiyor. Gönderildiği ortama bağlı gelişmiyor. O bakımdan ne zaman açısından yüzyıllarca önce yahut sonra, ne coğrafya açısından yer kürenin önünde, arkasında, altında, kıyısında yahut etnik köken açısından şu milletten bu milletten gönderilmiş olmak, kişinin eğer akıbetini belirleyici olsaydı, o zaman kullu mri'in bimâ kesebe rahin sakıt olur. Sen böyle diyorsun ama bu adamı şu coğrafyadan gönderseydin netice tam bambaşka olurdu. Hayır, Allah Azze ve Celle bizim koşullarımızı yaratandır ve koşullarımız üzerinden bizi göklerin ve yerin yaratıcısına, sahibine karşı irademizle yüzleştirendir. Ve biz hayatımızda kitapçığımız ne kadar farklılaşsa da, biçim olarak, şekil olarak ne kadar rengarenk sorular olsa da özde aynı şeyi yoklar. Kişinin varlığını yaratan kudrete karşı onu tanıma, onu sevme ve ona saygı duyma yönelimi ki bu fıtrattan gelen doğal bir yönelimdir. Ya bu yönelimi yaşar, gerçekleştirir, sahiplenir dürüstçe yahut buna gözünü kapar, bilgiden uzak durur, Yaradan'ı tanımaktan, varlığı görmekten, anlamaktan ve büsbütün kısır bir mecraya hapsolur. Daha fazla kazanma, yeme, içme, tüketme, daha fazla yeme, içme, tüketme ve hayatını bu padinaj üzere, bu kısır döngüde heba eder, heder eder. Her sabah uyandığında ölüme doğru bu kadar hızla ilerlerken yapması gerekti, gerekenler hususunda fıtratının ona böyle soruları üzerine hücum ettirmesine karşın hep kendisini onlardan uzak tutmaya, eğlenceye vermeye, bir şeylerle oyalanmaya ve vakit öldürmeye, kişinin yani bizlerin yaşadığımız süreçteki bu içinde bulunduğumuz ve etrafımızı kuşatmış olan sorumluluk, vicdan hissi ve hayatın bizi davet ettiği o büyüleyici tarafı arasında kaldığımız süreçte hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bunca farklı yaratmasına rağmen hepimizi ve bunca farklı ortamda yaşatmasına rağmen hepimizi hep aynı şey ile sınıyor. Hazreti İbrahim'in karşısındakiler de öyleydiler. Biz de öyleyiz, diğerleri de öyle. Bu denli özgün bir yaratılışla, bu denli özel bir ortamda sınava alınmışken kendimizi basit öylesine denk geldiği yerden sonuçlanıyor kabilinden hayata bakarsak, hayatın sahibini de insanlara zulmeden, onlara rastgele, rastlantısal sonuçları ebedi olarak onlara ebediyetlerine mahkum eden bir kudret gibi görmeye başlarız ki hayat böylesi basit, hayat böylesi e, rastlantısal ve e, tesadüflere bağlı olarak ilerlemiyor. Birilerini tesadüflere bağlı olarak bahtiyar ederken birilerini de kendi ellerinde olmayan içinde doğdukları koşullara bağlı olarak ebedi olarak mahvediyor, perişan ediyor. Asla öyle değil.